Arkadaşlar şimdi ben bu arada Red Ball'u bitirdim.
Ayşe
Hepsi de altın. Ee,
Ne bileyim oğlum.
baştan başlayacağım ve toplarıma bakın.
Uyumadan kapıyı açmamız lazım.
Hemen gösteriyorum. Sadece şu kiraz olan yok. Ay şeftali olan. Başıncı bölümden başlayacağım. Reklam için. En nefret ettiğim şey.
Ne bileyim bu saatte ne biçim o ev ya?
Topumu da şey yapacağım diye. Bu. En sevdiğim şey basketbol. Basketbol yapacağım.
Yo, çalışıyordum. Çalışıyordum.
Biliyor musunuz arkadaşlar, ben en çok basketbolu seviyorum. Futbolu hiç sevmiyorum aslında.
Bu ne ya? He? Babam gitmek bilmedi.
En nefret ettiğim şeylerden biri benim.
Özellikle buraya geldi. Oğlum elleri falan bitmeyen var ya.
Baştan oynuyoruz bu arada.
İnşallah ondan çıkar annem ya.
Hadi.
Ne haber? Ne haber Tuna?
Başıncı bölümler çok kolay arkadaşlar.
Çocuk gelmiş. İyi ben. Evde olduğun için çıkmadı herhalde tuvalete.
O elbiseyi giymek, astronot kıyafeti giymek tam bir hazırlıktır abi. Tuvaletten bugün çıkacak inşallah.
Elbiseyi de çıkarıp değil mi?
Şuradan çıkmak falan. Dünyanın en kolay şeyi bu oyun.
Tuvalet Şey ya, Merve'nin okul oyunu var. Orada Cinderella oynuyor. Tutturdu Cinderella sarışın olur diye biz de pembe elbise almaya çalışıyorduk işte. Şuna. Bir dakika ya. Abi bu tuvalet değil mi? Çocuk için değil ki abicim, bu büyükler için ya.
Hadi.
Ya bu büyük büyük abi kadınlar için bize ya.
Koş. Anam.
Diyaneti kapanacak şimdi yani bundan ya.
Sen ne ayaksın? Şuna bak.
Tuna çaktırmadan git küçüğünü al gel. Allah'ım yarabbim ya. Baksana abicim şunu tırkik yapana.
Aa, Tuna abi çakma, ne yapıyorsun?
Ne?
Ya delikanlı adam tuvalette olmak zorunda. O yüzden şey ettim.
Şuradan tepedeki yıldızı alalım.
Demek ki bir daha tuvalete kostümü giymeden önce gitmek lazımmış.
Hadi. Tepeye çıkalım.
Evet. Peruğum geldi mi baba?
Zıplayalım.
Merve yoldaymış. Ee,
Ya ikide bir yol reklam çıkıyor. Özür dilerim arkadaşlar bundan dolayı.
Lazım diye. Bir değnek var.
Tamam geliyorum. Sen küçükleri al bence eve götür.
Bir şey demeyeceğim.
Geldi. Ha, buradaki işleri de hallederiz biz. Tabii tabii sen çocuklarla ilgilen. Biz işleri hallederiz.
Tamam o zaman çıkalım biz çocuklarla.
Hadi. Atlayalım bakalım.
Anne hadi ben burada durmak istemiyorum. Oğlum dur, gidiyoruz işte.
Arkadaşlar televizyon sesi olduğu için özür dilerim. Annem odamda.
Abicim gelin de görün. Tamam. Abicim acayip iyi yırttık ha.
Onu nasıl alacağım orada?
Takılsaydın yemin ediyorum iki paralık olurduk. Vallahi bak o kadar üzülürdü bir de ağlardı yani.
Kızım ben biliyorum, kızımı tanıyorum yani. Baksana abicim ya.
Dur bir şey deneyeceğim.
Kocaman peruk almışlar çocuğa ya. Fıtık gibi istiyorum.
Belki böyle düzelir.
Büyük, büyük. Bana büyük terbiyesi yok. Görüyor musun? Bana büyük terbiyesi. Allah'ım yarabbim ya. Ya hadi bizim işin öyle.
Ya arkadaşlar.
Solda
Yapamadım. Baştan başlıyorum maalesef.
Hadi.
Hadi sizin için bir ay savaşına giriyorum.
Görüşürüz. Mero. Nereye mi gideceğiz?
Sadece sizin için.
Yani gidiyorum vallahi billahi ben kurtarayım ya.
Bak istemiyorum aslında. Tam o yüzden karanlık fabrikaya gir.
Haluk. Abi bunu çekince kafam da geliyor.
İlk bölümleri çok kolay bunların ya.
Ne diyorsun oğlum? Abi çekiyorum kafa da geliyor. Yakışmış mı kaf kafamı yap. Ne demek yakışmış? Baksana abi. Haluk. Haluk
Ay dur, yanlışlıkla çok hızlı yap.
Yeter.
Allah. Çok güzel öldürdüm be.
Lan dur bir. Kafamı yıkacağız.
Fazla hızlı hareket edilmedi.
Ya pardon. Annem hala
Aa, kopandan
Oğlum ben bunları zaten biliyorum. Niye söylüyorsun ki tekrar tekrar?
sandım gibi düşündünüz beni, evet.
Açma boş ver.
Birazdan göreceksin.
Boş ver. Oğlum yaklaşsam adamlar giderler. Hem yakınlaşmasam yukarıdakiler de aşağı iner. Açtım.
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneciğim. Ee, ablam evde mi?
Yok. Ee, yani evde.
Bum.
Ne oldu ki?
Ee, müsaitsen bir şeyler konuşmam lazım.
Ee,
Kopan bölüm değilmiş. Kopan bölüm çok zor.
oğlum bağırıp durma. Bağırırsan nasıl çıkaracağım peruğu?
Burası en zorlandığım bölümlerden biriydi. Burası çok zor arkadaşlar. Ya gıcık oldum. Çok gıcık oluyorum bu arada. Herkese bay bay.
Bu yapıştı.